Buradayım Sayın Başkanım. Tamam. Peki efendim. Buyurun. Buyurun Sayın Başbakanım. Bayburt Gümüşhane birdir. Yeni sloganımız
Hayır, yeni değil. Bu benim zamanımdaydı. Benim zamanımdaydı Sayın Başbakan.
Gümüşhane'de mi söylüyorsun, Bayburt'ta mı?
Her yerde, her yerde, Ankara'da da söylüyor.
Her yerde söylüyor. Ya Allah muhabbetinizi
Belki de söyledi.
Bağ geçidi de olsa daha yapabilir.
Evet. Zaten havaalanı başlattık. Ortak havaalanı olunca ya bu havaalanı biraz şekle.
Hoş geldin Sayın Vekilim.
Sağ olun.
Arkadaşlar orayı bu tarafa geçin.
Bir iki küçük hediyemiz var. Kupasını dışarı.
Başkanım.
Efendim bu da Sayın Belki Valim verdiyse ek olsun yanına, ilave çift olsun diye Aydıntepe'mizin bu özel dokuması. Bu da Sayın Başbakanım, bu da kumanya, Bayburt'a gelsin. Hepsi içinde efendim.
Biz iki tarafı kesiyoruz.
Cenan da şeyle.
Bayburt, yolları bölen, gönülleri birleştiren, yolları bölen sevenleri kavuşturan, dağları delip tüneller açtıran Sayın Başbakanımız alanımıza teşrif etmiştir. Kendilerine hoş geldiniz diyor. Hepinize bu coşku ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz. Sayın Başbakanımız, Bayburt bugün bir başka güzel, sizleri sevgi ve saygıyla karşılamak yapıyor. Coşku içerisinde herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Gezsem de cihanı bulunmaz dengin, ezelden sevdalım, özümsün Bayburt. Dilimden düşmeyen sözümsün Bayburt. Gadalar, ezeler, bibiler, kahraman Bayburtlular. Maşallah, gün, güneş, Bayburt bir başka güzel. Bugün Bayburt ziyaretimizde sizlerle buluşmak, selamlaşmak nasip oldu. Rabbime şükürler olsun. Değerli hemşerlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu hafta memleketimizdeyiz. Dün Erzincan'daydık. Bugün Bayburt'tayız. Buradan Kop üzerinden Erzurum'a, ondan sonra da ver elini Kars'a kadar gideceğiz. Hasret gideriyoruz. Doğduğumuz, havasını soluduğumuz, iklimi sert, insanı mert hemşerlerimin arasında daha büyük bir enerji duyuyorum, büyük bir mutluluk duyuyorum.
Değerli kardeşlerim, evet, Bayburt bir türkünüz var değil mi? Bir türkümüz var. Bir yanım Erzincan, vermem Bayburt'u diyor. Kime diyor? Ermeni çetelerine diyor. Kime diyor? İşgalcilere diyor. 1916'da Kop'ta orada gösterilen Ruslara karşı direniş tarihimizde ikinci Plevne zafer olarak geçmiştir, tarihteki yerini almıştır. Bayburt insanı merttir. Bayburt insanı bayrağını, toprağını, milletini sever. İşte Bayburt her zaman bizim yüzümüzü ak etti. Hatırlayın, Bayburt referandumda Türkiye birincisi oldu. Başkanlık sisteminin değiştirilmesinde %81,7 ile Türkiye birincisi olan ilimiz Bayburt'tur. Bu sisteme şaşı bakanlar, bu sistemin değişmesini isteyenler önce gelip Bayburt'a sorsun. Öyle değil mi değerli Bayburtlu hemşerilerim? Değerli hemşerilerim, gençler, teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bununla da bitmiyor. Bakın, bugün sistem değişikliği diye gece gündüz tekrar edenler geçmişi belli ki çok çabuk unutmuşlar. Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar bu ülke darbelerle, vesayetlerle çok şeyler kaybetti. 60 darbesinde milletin adamı Adnan Menderes'i, Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan'ı ipe gönderdiler. Demokrasi şehitlerimiz olarak tarihe geçtiler. Yetmedi. Ondan sonra 71 muhtırası verildi. O da yetmedi. 80 darbesi geldi. O da yetmedi. 28 Şubat dayatmasıyla karşı karşıya kaldık. Kızlarımız okullardan atıldı ve seçimle iş başına gelmiş iktidarlar, Erbakan hocamız Vesayetçiler tarafından iktidardan edildi. Geldik 2000'li yıllara. Bayburt bütün Türkiye'de olduğu gibi gür bir sesle dedi ki yeter artık, söz de milletindir, karar da milletindir. Karar verdiniz, Recep Tayyip Erdoğan'ı, milletin adamını, Türkiye sevdalısı liderimizi iş başına getirdiniz. Aradan değerli hemşerilerim, aradan 20 sene geçti. O gün doğan bebeler bugün 20 yaşına geldi. Allah için soruyorum. Bugün 11 Ekim. Şöyle 11 Ekim 2001 tarihindeki Türkiye fotoğrafını, 2001 11 Ekim'deki Bayburt fotoğrafını yan yana koyun ve Türkiye'nin, Bayburt'un nereden nereye geldiğini kararını siz verin. Değerli kardeşlerim, ben buraya ilk geldiğimde bu Bayburt'ta Ermeni mezalimine karşı, Rus işgaline karşı kahramanlık ortaya koymuş bu kadim şehrimizde, tarihin, kültürün şehrinde, Dede Korkut şehrinde, Şehit Osman şehrinde, Şair Zihni'nin şehrinde bir kilometre bile asfalt yol yoktu. Bölünmüş yol hak getire, hiç yoktu. Bugün Bayburt'umuzun 103 kilometre bölünmüş yolu var. 80 kilometre sıcak asfalt yolu var. Bayburt'ta üniversite var mıydı? Şimdi üniversitemiz var mı? Hem de en güzel üniversite. 15 bin gencimiz burada geleceğe hazırlanıyor, burada hayata tutunuyor. Değerli kardeşlerim, Bayburt'un civar illerle bağlantısı yok desek yanlış olmazdı. Bugün Erzincan'a, Erzurum'a, Trabzon'a Salmankaş tünelleri bitti mi? İki tane tüneli yaptık mı? Oradan hemen Araklı'ya inebiliyor musunuz? Şimdi de yeni Zigana tünelleri bu yıl sonu bitiyor. İnşallah Gümüşhane ve Bayburt yolu daha da kısalıyor. Zaten ne diyoruz? Türkiye 80 il, Bayburt, Gümüşhane bir birlikte. Her zaman Vay tünellerini de yaptığımızdan sonra, Kop tünelini de bitirdikten sonra Salyazı Havaalanı'nı Bayburt Gümüşhane Havaalanı'nda seneye açtıktan sonra hiç kimse Bayburt'u tutamaz, Gümüşhane'yi tutamaz evvelallah. Kardeşlerim, hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Bugünlerde Türkiye'ye zerre miskal hiçbir hayrı dokunmamış, sürekli darbelerden, vesayetlerden medet umarak iktidar hayali kuran bazı muhalif kesimler zannediyorlar ki millet iradesi onlardan yana karar verecek. Bizim milletimiz feraset sahibidir. Bizim milletimiz kimin doğru yaptığını, kimin yapmadığını en güzel bilen millettir. Biz 20 yıldır hep bunu gördük. Daha en son Cumhurbaşkanlığı seçiminde 2018'de hem de milletvekilliği seçiminde Bayburt yine birinciliği kimseye bırakmadı. Bayburt'a yakışan da birinciliktir değerli kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Birliğimizi, dirliğimizi bozmaya çalışanlara fırsat vermesin. Değerli kardeşlerim, zaman zaman sıkıntılar oluyor. 2009'da yaşadık. Ama o sıkıntıları da aştık. Şimdi bütün dünya 1,5 senedir bir küçük mikrop topu topu yarım gram bütün dünyayı dize getirdi. Ve biz bu mikropla, koronayla mücadelede hamdolsun birçok gelişmiş ülkeyi de geride bıraktık. Hatta başka ülkelere de destek verdik. 150'den fazla ülkeye sağlık desteği verdik. Bir zamanlar şehir hastanelerini Rant diyenler, lüzumsuz görenler bu koronada, bu salgında mahcup oldular, mahcup. Şehir hastaneleri hayat kurtardı değerli kardeşlerim. İşte bu vizyondur. Bu ileri görüşlülüktür. Bunu yapan da sizin liderinizdir, AK Parti'dir, Cumhur İttifakı'dır. Değerli kardeşlerim, evvelallah 2023'e emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Bayburt 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılında yeni bir destan yazmaya hazır mısın? Hazır mısınız? Milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar rekor oyla seçmeye var mısınız? Allah sizden razı olsun. Rabbim gayretimizi daim eylesin. Değerli kardeşlerim, yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, milleti birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Ama bir şeye dikkat ettik. Dedik ki yolları böleriz, Türkiye'yi böldürtmeyiz. Bunun için amansız mücadele ediyoruz. Terörün bu topraklarda gördüm gördüm. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Allah razı olsun. Ha, ha, ha böyle çek ha. Ha böyle çek buradan. Değerli hemşerilerim, bugün Bayburt'ta programlarımız var. Hemşerilerimizle bir araya geleceğiz. Bugün Bayburt'ta sizin evladınız, sizin topraklarınızda büyümüş, Türkiye'de yurt dışında başarılara imza atmış Şentürk ailesinin Bayburt grubun yaptırdığı anaokulunun açılışını yapacağız. Yine Bayburt'ta yaptıkları Babalarının hayrına yaptırdıkları cami açılışını yapacağız. Arkadaşlarımızla, partilerimizle bir araya geleceğiz. Hasbihal edeceğiz. Sizleri dinleyeceğiz. Sizlerden aldığımız enerjiyle, sizlerden aldığımız talimatla yolumuza devam edeceğiz. Ben tekrar bu güzel günde, yazdan kalan bu pırıl pırıl günde hiçbir hazırlık yapılmadan tamamen kendi kendine oluşan bu coşkulu, bu sevgi dolu karşılamanız için teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Durmak yok. Olmadı. Durmak yok. Durmak yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim.
Sayın Başbakanımıza hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz sevgili Bayburtlu hemşehrilerimiz. Hepinize katılımınızdan dolayı, bu coşku ve heyecanınızdan dolayı teşekkür ediyor. Programımız burada bitmiştir. Teşekkür ediyoruz.